Aslında hiçbir şeyi odaklanmadan yapmıyoruz. Yani kötü şeyi de odaklanıp yapıyoruz, iyi şeyi de odaklanıp yapıyoruz. Yani bir şey bir şeye odaklanmadan asla yaptığımız bir şey yok. Refleks haline gelen şeyler, alelade yapılan şeyler e, zaten odağımızın yoğunlaştığı şeylerdir. Mesela şimdi örnek veriyorum, her gün aynı şeyi yapa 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 artık e, beyin onu öyle algılıyor ve siz otomatiğe bağlıyor. O, o, o yüzden ekstra ona bir odak sağlamıyorsunuz. Artık onu yakaladınız ama orada da bir dezavantaj var. O folklorik olan, sen bu, e, sürekli aynı şey, süre gelen şey, bir anda şeyi unutuyoruz. Aslında mekanizmayı unutabiliyoruz. O yüzden şimdi senin sorduğun soruya ben geri döneceğim. Odaklanma e, hem e, nasıl olmalı biraz konuşalım. Mesela arabayı e, bir köşeden dönüyorsunuz ve viraj e, virajı döneceksiniz. O anda o anda insanların genelde yaptığı şey nefesini tutarlar ve direkt mesaj oraya oraya e, dikkatini kesilirler. Yani bu doğal bir reflekstir. Şimdi biz bunu aslında o yüzden de virajı çok iyi geçeriz. Yani o anda lay lay lom hem konuşup hem müzik dinleyip hem birine laf söyleyerek ancak artistlik yaparlar. O artistlerin birçoğu da büyük kazalar geçirir. Yani bakın e, en büyük kazaları usta şoförler geçirmiştir. Yani gidip de sıradan bir adam kolay kolay kaza yapmaz. Çünkü odağa durmadan yapmamayla alakalı küçük kazalar yapar. Ama büyük kazayı usta şoförler yapmıştır. O yüzden o dönüşlerde lay lay lom yapıp da dur şunu da yapayım bunu da yapayım deyip de yapan bir insan o virajı almakta zorlanır. Ama genelde o virajı kim alır? Nefesini tutup sırf oraya odaklanan, sırf orayı yönelen kişilerde nasıl o virajı çok iyi alırlarsa biz şimdi hayatta da durmadan virajlardan dönüyoruz. Mesela kilo almaya karar, kilo vermeye karar verdik. Niye karar verdik? Kocamız bize dedi ki efendim, aa bu etek senin işte şuna da bir dalga geçti ya da e, kocası e, ya da hanımı demiş ona bizim şuna benzedin falan. Bir anda morali bozuldu. Hemen karar veriyor, ben kilo vereceğim. Çok güzel. Niye karar verdim? Bir anda gerçeği gördüm. Bir anda e, şeyle sana bir uzattıkları bir tane e, mercekle sana bir gerçeği kocaman büyük hale getirdiler. Odağını şuna verdim. Wow, bir şey kaçırıyorum. Evet, şimdi bu. Şimdi onu yakaladın, hemen kararı hemen o an veriyoruz. Bak, o an karar veriyoruz. Yalnız o kararı verdikten sonra sonra nedense çabuk vaz da geçebiliyoruz. Şimdi bunun ana sebebi ne? Odağımızı o noktadan uzaklaştırdığımız için.
O yüzden bir, bir kişinin odağını verdiği yer ya da bilincini verdiği yer yeşillenir ve şekillenir. Mülahazası aslında burada e, işe yarıyor. Yani mesela bilincinizi bir yere verdiğinizde o bilinç verdiğiniz nokta gelişmeye başlar. Çünkü düşünce gücünüzle birlikte eyleminiz, yaptıklarınız o bölgeye doğru yönelmişsinizdir ve o ne yaparsanız yapın başarılı olursunuz. Ama bilincinizi vermediğiniz yerde ise yavaş yavaş bir durağanlık başlar. O yüzden biz odaklanma deyince bilinçle, e, efendime söyleyeyim, nedeni birleştirmiş oluyoruz. Yani hem bilinçli bir şekilde bir şeye karar veriyoruz, güçlü bir nedenimiz oluşuyor. Güçlü bir nedenle bilinç düzeyi yüksek bir insanın verdiği karar güçlüdür ve o kararı devam ettirme niyeti de güçlüdür. O yüzden ne yaparız? Aynı şeyi sürekli, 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 sürekli tekrar ederiz ve o zaman o da benim başlama nedenim neydi? X bir olaydı. O X bir olay beni acayip derecede e, yönlendirdi. Bir anda o e, sis perdesi aralandı ve ben gerçeği gördüm. Gerçeği gördüğüm için bir şeyler yapmaya karar verdim. Aslında bu her manada geçerli. Bu e, işte kalma, başarılı olma, e, X bir konuda çok iyi olmaya çalışma, her şey için geçerli. Oraya bırakmama adına benim o durmadan o e, beni ayağa kaldıran, benim nedenim olan, sebebim olan e, olay beni canlı tutmaya çalışıyor. Niçin? Odağımı aynı yerde tutmak için. Çünkü benim hedefim oraya gitmek ve başarmak. O yüzden biz e, odağımızı kesen şeyler neler olabilir? İşte arkadaşlarla bir araya gelirsin, gelirsiniz, ya bugün başlama, yarın başlarsın diye bir cümle duyarsınız. Bu da sizin hoşunuza gider. Çünkü sizin zorlandığınız bir şeydir o zaten. O başlamak çok da kolay bir şey değil. Ekstra sabah erken kalkmak lazım belki, ekstra karbonhidratı kesmek lazım, ekstra gereksiz konuşmamak lazım, ekstra para harcaman lazım. Şimdi bunlar insana ağır gelen şeyler. O yüzden birinin oradaki bir tatlı, küçük bir hadi arkadaşlar şunu yapalım dediği bir şey sana hoş gelebilir, cazip gelebilir. O yüzden biz nedenimizi ne kadar güçlü hale getirirsek aslında odaklandığımız şeyin e, başarmamız da o kadar e, şey olacaktır, yüzdesi yüksek olacaktır. Ve odaklanmadaki diğer bir konu bence bilincimizi o noktaya sevk eden şey işte nefesi doğru kullanmayla da orantılı. İnsanlar genelde odağını veriyor. E, ağız nefesi alan bir insan geçmişle takıldı kaldığı zaman e, inanın hatırlama yüzdesi düşer.
E, günlük yaşadığı şeylerin ötesinde geçmiş yaşadığı şeyler durmadan aklına geldiği için bu insanın e, o bir anda bulduğu nedeni, e, güçlü nedeni ve odağını kaybetme ihtimali çok yüksek. Ya da bir kişi gelecek kaygısı var. Gelecekle ilgili endişeleri var ama yapması gereken şey şu zamanda ve geleceği o düşünme, düşünmeden oluşan kaygı, korku, endişeden dolayı bugünü maalesef yeterince verimli hale getiremez. Yine odağını kaybeder. E ne yapacağız? İşte hep aynı şeye geliyoruz. Anda kalmayı başaracağız sürekli. Yani durmadan kendimizi yakalayacağız. Bir, bir konuda başarılı olmak istediğiniz konu neyse onu öyle bir küçültün, öyle bir küçültün ki her şeyi içer, içerlesin, her şeyi içine alsın. O yüzden iyi bir insan olmak tabiri belki bu yüzden çok değerli. Mesela iyi bir insan olmak derken ne anlarsınız? Her şey var. İçinde her şey var. İyi bir fert olmak, iyi bir birey olmak, sağlıklı bir birey olmak. Yani o yüzden biz belki e, kavramlarla kendimizi çok dağıtmak yerine ortak bir kavram, doğru bir kavramla ilgili kendimizi sürekli telkinde bulunup odağımızı oradan bozma. Mesela örnek veriyorum, yolda yürüyorsun, gidiyorsun. Başına bir hadise geldi. İyi bir insan nasıl davranır? Örnek aldığın iyi bir insan bu konuda nasıl davranırdı? Sürekli bu mülazada olan, bu düşüncede olan bir insanın odağı her an, her an doğru yerdedir. Ama e, o anda bir anda başka bir kişiliğe dönüşüyoruz. Niye? Kızdık, öfkelendik. Gerçekten kendimizi değiş, o an değişiklik görebilirsiniz. Size ait olmayan cümleler çıkabilir, size ait olmayan hareketler çıkabilir. Ama biz refleksimizi güçlendirdiğimiz zaman egzersiz yapa yapa. Nedir o egzersiz? Her başınıza gelen olay bir egzersizdir. İster bunu deneyimler yaparsınız, ister bunu siz tecrübe etmeden önce sürekli sürekli telkinlerle yaşıyor gibi davranırsınız ve kendinizi motive edersiniz. O yüzden başınıza gelen hadise sizin için belki pahalı, belki ucuz ama e, bir tecrübedir ve egzersizdir. Ve her egzersizin sonunda da aslında bir şey oluşuyor. Sizde bir meleke ya zayıflıyor, güçleniyor. O yüzden bugün örnek veriyorum, kendinize not verin. Bugün gün içinde odağınız nasıldı? İyi bir insan olmak için, iyi bir fert olmak için, iyi bir neyse o sizin tabir ettiğiniz şeyin içinde ne varsa. E, bu konuda kendinizi çapalamayla da kodlayabilirsiniz. Hani bazen hayal kurduruyorum diyorum bir şey, kendini gör, çok fitsin, yüzünü gör, gözünü gör, kaşını gör falan ama bir de orada halini gör, tavrını gör, nasıl bir insan, nasıl bir fert. Ee, mesela genelde Herbalife distribütörleri ne der? İşte Marquez olsaydı nasıl davranırdı?
Bu cümle tamam çok güzeldi. Sen kendini unutmuşsun. Mark'ı nerede hatırlayacaksın? Şimdi odaklanma böyle bir problem. Bir Müslüman için nasıldır? İşte Efendimiz olsa nasıl davranırdı? Nasıl ederdi? Nasıl insanlarla konuşurdu? Bu konuda ne düşünürdün? Bakın e, rol model seçtiğin insanı düşünmek sana bir şey kazandırmıyor o anda. Niye? Çünkü o anda onu unutuyorsun. Bırak onu, kendini unutmuşsun. O yüzden biz sürekli aslında anda kalmayı başarıp sonra da bu hatırlamayı refleks haline getirmemiz lazım. Ben şimdi refleksi şöyle örneklendireceğim. Biraz konu dağılıyor gibi ama toparlıyorum. Ee, niye? Çünkü konu çok geniş bir konu. Yani nereden bak, nereye çeksen oraya gidecek bir konu. Şimdi ben e, araba kullanırken bir gün ayaklarım böyle bir şey yaptım niyeyse, artık sıcak mıydı, so- soğuk değildir muhakkak. Çıkardım ayakkabı, dedim ki dur, ya çorapla affedersin şey yapayım. Ee, normal yolda gideyim. Arkadaş ayakkabıyı çıkardım. E, çorapla frene basıyorum, fren çok sert oluyor. Gaza basıyorum, gaz çok. İnanın baktım kaza yapacağım, hemen ayakkabı tekrar giyindim. İşte odaklanma böyle bir şey. Siz önce neyi ayarlıyorsunuz? Beyindeki o bütün fonksiyonları bir ayakkabının o üç santim, iki santim, bir kaç santimse o e, aradaki şey, taban farkı, uç farkı ona göre ayarlanıyor her şey. Ve onunla başlıyor. Tak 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 tak. O da ne yapıyor? Uyum sağlıyor. Bakın o anda viraj dönüyorsun, hızlı gidiyorsun, yavaş gidiyorsun. O anda belki çok tehlikeli bir şey atlatıyorsun. Biri ani çıkıyor, durabiliyorsun falan. Şimdi bak bu kadar güzel olan bir şey bir anda bir santim değişiklikle bir anda ne oldu? Alt üst oldu. Şimdi o yüzden biz önce ayarımızı yapmamız lazım. O ayar içinde galiba ayağını kaç kez frene ve gaza basıyorsun? Binlerce kez. Semih Saygıner'i hatırlayın. Semih Saygıner ne diyordu? Bir, önceden de ben yıllar önce de onu izlemiştim. O yüzden iyi hafızamda kendi atışını, kendi vuruşunu bile dakikalarca, saatlerce çalışan bir adam. Bilardo seversin, sevmez. Oradaki felsefe bu. Çalışmak. Bir şeyi sürekli yapma, sürekli. Niye? Neden? Meleke haline gelsin. Uzuv haline, bir kol gibi yani. Ben kolumu kaldırırken düşünmüyorum. Ya kol şimdi kalkacak, nasıl inecek düşünmüyorum. Kol kalkıyor, geliyor, hatta buradan yakalıyor falan filan. Şimdi ben e, şeyde e, bu Zoom programının e, arka ekran kullandığınızda arka ekran kullandığınızda sizi ters çeviriyor. Sizi ters çevirdiği için sağ sol gibi, sol sağ gibi gözüküyor. Mesela şimdi ben şu anki hangi elimle içiyorum? Siz sol elimle içtiğimi zannediyorsunuz.
Oysa ben sağ elimi kullanıyorum. Bakın ben şimdi orada mesela sizde çalışırken bazen kolumu uzadım kısaldım. Niye? Çünkü ona göre yapıyorum. Dengesiz oluyor. Sonra bırakıyorum. Onu görmüyorum. Kendim yapıyorum, bakayım dengede. Anlatabildim mi? Siz düşünceyle ayarlamaya çalışınca dengeyi bozuyorsunuz. Düşünce devreden çıkıp reflekse dönüşmesi gerekiyor. Dur şuna nasıl davranayım? Böyle teknik, şöyle de işte değil. Teknik sınıfta kalır. Bak teknik başlarken güzeldir. Çalışırken güzeldir. Şimdi düşünsene, iyi bir frene sıkma iyi diye bir kavram yok. Zamanında frene sıkma diye bir kavram var. Dedim, anlatabildim mi? Çünkü ani çıkan bir şeyi zamanında siz frene basarsanız onunla çarpışmazsınız. O yüzden biz refleks haline getirmeyi e, bir e, meziyet haline getirmemiz lazım. Refleks olacak. Her şey refleks olacak. Refleks olmayan şey senin değildir. O yüzden odaklamayı nerede kaybediyoruz? Bizim olmayan düşüncelerle, bizim olmayan e, tarzla, üslupla yola çıkıyoruz. İki dakika sonra bizim olmadığı için bir yer kenara bırakıyoruz. Normalde bizim olanla devam ediyoruz. Sonra aklımıza geliyor, ben karar almıştım. E, ne oldu? Üç gün sonra, üç gün önce bırakmıştım. O yüzden ne karar alıyorsanız, ne yapıyorsanız, ne, neye odaklanın, sizin olmasını sağlayın. Sonrasında bakın odağınız nasıl, nasıl ileri, nasıl ileri. Mesela deriz ya, e, kredi kartınız patronunuz olur. Borcunuz patronunuz olur. Yani arkadan vurur durmadan, satırlatır. Bak hadi borcunu ödemen lazım, çalışırsın. Mesela e, birisi rahatsız oluyorsa gerçekten kilolarından, durmadan birileri bunu konuda onu küçümsüyorsa vesaire, o da bu konuda bir yol bulduysa nasıl azmeder biliyor musunuz? İnanın en iyi olimpiyatçılar bile onun kadar çalışamaz, onun kadar uğraşamaz. Niye? Durma ona hatırlatan, ona durmadan telkin eden bir şey var orada. Ondan rahatsız ve kurtulmak istiyorlar. O yüzden biz o telkini kendimiz oluşturmamız lazım. Kendimizi pozitif manada durmadan, durmadan, durmadan telkin ederken refleksiniz oluştu mu? Korkmayın. O da zaten adaptasyon programlarında genelde söylenen bir şeydir. Bir şeyine kaç gün yap? Minimum yedi gün. Zaten yedi gün bile kavram çok az ama on gün şu an maraton, o yüzden bir iyi bir şey gözükür. Fakat bu yirmi bir gün yaparsanız biraz melekeleşir. Bu yirmi bir günü çarpı üç yapmanıza üç ay olunca gerçekten küçük bir melek haline gelir. Küçük. Artık e, hatırlarsınız durmadan. Ama siz bu üç ayı çarpı üç yapın. üç ay çarpı üçü de çarpı üç yapın. Hayatınızda olmazsa olmaz bir parça olarak kaydedir. O ayaktaki fren ve şey gibi, e, gaz gibi. Artık siz e, otomatikman odağınızı vermek demekten ne anlarsınız biliyor musunuz? Karar vermek yeterlidir.
Ama öbür arkadaş daha karar onun değil, odak bile tam onun değil, e, onu yapan değerler onun değil. O insan çabuk onları bırakıp refleksine, hangi reflekse? Tembellik refleksine, rahat konfor alan refleksine geri dönecektir. O yüzden odaklanma nedir diye sorarsan, odaklanma hepsinin içerdiği bir şeydir. Karar vermek, bilinçli bir şekilde bilincinizi yükseltmek ve refleksle üzerine gitmek ve bunu güçlü bir sebeple ilinti hale getirmek diyebiliriz.